Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz canlarım benim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Son günlerde magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin Maldivi kaçamağı hala en çok konuşulanlar arasında yerini alıyor.
Samurai sword on my back. You don't know how to act.
Geçtiğimiz günlerde de elle görüntülenmişlerdi arkadaşlar.
Maybe should relax.
Bildiğiniz gibi herkesten aşklarını gizliyorlardı.
Maybe should relapse.
Fakat e, Maldiv'ine giden zaman onların bir yerde görüntülenmeleri sevgili olduklarını ele verdi arkadaşlar.
Just kidding.
Artık hiç kesten gizleyebilmediler aşklarını ve bizler de çok mutlu olduk onları böyle gören zaman arkadaşlar. Zaten biz onları sevgili olduklarını biliyorduk.
Stop, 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 stop.
E, fakat onlar her defasında gizliyorlardı. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın canlarım benim.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Hoşça kalın.
Stop, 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 stop.